İlk öncelikle ilk galibiyetimiz, mutluyuz. Ondan sonra takım arkadaşlarımı kutluyorum. Rakip takımın da ayağına sağlık. Centilmence bir maç oldu. Bu maçtan ziyade bir önceki geçen hafta oynadığımız maç hakkında birkaç bir şey konuşmak istiyorum. Yani biraz saha dışından müdahalelerle, hakemin işte yanlış kararlarıyla, baskısıyla çirkef yakıştırması yapıldı.
Çirkef yakıştırması
Onun hakkında yani bir düzenleme gelsin hakemler hakkında da. Yani bir de 18 yaş altı gruplarla yani bir yaş sınırı olsa çok iyi olur. Rakipbul'dan biz bunu istiyoruz.
Ağlayarak maç kazandı.
Yani hem ağlayarak maç kazandılar hem yatarak ve bize şey yaptılar ve çirkef takım diye şey yaptılar. Biz bunu kendimize yakıştırmıyoruz. Biz her oynadığımız maçta güzel bir şekilde centilmence oynama taraftarıyız. Söyleyeceklerim bu kadar.
İyi akşamlar, takım arkadaşlarımın hepsinin ayağına sağlık diliyorum. Güzel bir maçtı, centilmen bir maçtı. İlk galibiyetimizi aldık. Bundan dolayı mutluyum. Daha nice galibiyetlere. İyi akşamlar.